Rize Takip'ten herkese merhaba. Vatandaşlara İsrail ürünlerine karşı boykot kararını nasıl değerlendiriyorsunuz diye sorduk. İşte cevaplar. İsrail ürünlerine karşı boykot kararını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yerinde alınmış bir karar. Destekliyoruz onu. Biz zaten ve yerli ve milli şeyleri kullanıyoruz. Kullanmaya çalışıyoruz. Yani bu kadar.
Sizce etkili oluyor mu?
Yani o oluyor yani. Zaten markette de görüyorsunuz. İsrail ürünüdür diye paylaşımlar var. Sosyal medyada da var. Yani oluyor yani.
Valla gayet olumlu karar değerlendiriyorum. Hiçbir şekilde de almayı düşünmüyorum bu durumda.
Sizce yeterli oluyor mu?
Bence biraz daha insanlar bu konuda tecrübelenirse çok daha deneyimli olacak. Yeterli olacak yani.
Biz de katılıyoruz aynı boykota.
Sizce etkili oluyor mu?
Oluyor tabii, oluyor.
Savaş dursa da inşallah boykota devam. Topyekun.
Vallahi yerinde. Artık ben kendi şahsıma ben almıyorum İsrail ürünleri.
Sizce etkili oluyor mu?
Oluyor. Tabii vatandaşlar biraz da duyarlı olsa daha iyi olur.
Ama çok güzel bir karar ama bu yeterli değil yani. Hep kınıyoruz, lanetliyoruz ama elden bir şey gelmiyor, bir şey yapamıyoruz. Yani yerinde bir karar ama bence yani o kadar yani etki yer. Adam gene vuruyor, kırıyor, dağıtıyor. Daha böyle amaçlı bir şey yapmak lazım yani. Caydırıcı bir şey olması lazım yani. Biraz böyle hafif geliyor yani. Hep kınıyoruz diyoruz ama icraat yok yani. Yere bütün çocuklar katlettiler, kadınları öldürdüler. Yazık günah ya. Ancak kınıyoruz ama bir şey yapmıyoruz. Boykot yapsak ne olacak yani? Biz almasak ne olacak? Millet alıyor yani.
Olması gereken bir olaydı bu.
Aynen.
Etkili oluyor mu sizce?
Olacak da niye olmuyor? Olacak
Olur da vatandaş biraz daha şey olsa daha iyi olur.
Biraz daha millet tedbirli olsun.
İsrail'e ait hiçbir şey almıyorum. Temizlik malzemesi mesela Omo kullanıyordum, artık vazgeçtim. Değil. Keşke daha çok olsa, keşke daha iyi şeyler yapabilsek onlar için.
Tabii güzel bir şey yani, herkesin katılması gerekiyor. Yani boykot etmemiz lazım gerçekten de.
Sizce boykot etkili oluyor mu?
Oluyor yani, genelde görüyorum. Herkes bir şeyler yapmaya çalışıyor yani.
Ya bence güzel bir karar sonuçta. Birçok canlar gidiyor, özellikle çocukların canları gidiyor. Bundan biz de üzülüyoruz. Biz de almamaya çalışıyoruz, dikkat ediyoruz. Yani aldığımız malın nerede, hangi İsrail ürünü mü diye bakıyoruz. Daha çok destek verilmesi lazım boykota bence.
Vatandaşların cevapları bu yöndeydi. Siz de fikirlerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz.